BilimselMutfak Yemek kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yeni bir seriyle özellikle sağlıklı beslenmek isteyenler için faydalı olacağını düşündüğümüz yeni bir bölümle sizlerle birlikteyim. Şu an ekranda gördüğünüz kandida mantarının vücutta meydana getirebileceği en önemli etkilerden birisi olan dilde beyazlaşma ve pamuklaşma şeklinde görülen bir rahatsızlık. Bu rahatsızlığın temeli beslenme bilimine dayandığı için ve yanlış beslenme sonucunda vücutumuzda oluştuğu için ben de Bilimsel Mutfak'ta bu konuyu ele almak istedim. Özellikle çocuklara çok fazla şekerli ürünler tükettirdiğinizde kandida mantarı bu şekerle beslenerek vücuttaki normal sayısının çok üstüne çıkabilir. Sağlıklı bireylerde de kandida vücutta bulunmasına rağmen şeker alımı arttıkça bunun miktarı vücutta artmaktadır. Bu da birçok sağlık sorununu, birçok hastalığı beraberinde getirir. Diğer taraftan başka bir videoda uzun uzun anlatacağımız şeker intoleransı vücutta arttığı için çocuklarda ileriki yaşlarda her türlü kalp rahatsızlığı gibi, damar şikayetleri gibi, obezite gibi sağlık sorunlarının oluşmasına, kişilerin ruhsal sıkıntılarının bile meydana gelmesine sebebiyet verebilir. Hadi bakalım videomuzu izleyelim ve mümkün olduğunca şeker tüketimini özellikle çocuk yaşlarda azaltmaya dikkat edelim. Burada anne babalara ve çocuklarımıza önemli görevler düşüyor. Hadi bakalım videomuz başlasın.
Şeker yiyen insanlarda enfeksiyon varsa vücutlarında sarhoşluk meydana gelir. Bu etki çocuklarda daha çok görülür. Çocuklar şekeri neden seviyor biliyor musunuz? Vücutta bulunan kandida bakterileri şekeri alkole çevirir. Yani çocuklar şeker yediğinde vücutlarında alkol meydana gelir ve keyif alırlar. Tıpkı alkol içmiş gibi olurlar. Yani şekerin alkolden bir farkı yoktur. Bugün okul, hastane, amca ve teyzeler ödül olarak çocuklara şeker verir. Bu çok yanlış bir uygulamadır. Çocuklara şeker verilmemeli. Bebeklik çağlarından alıştırılmamalıdır.